Hanımefendiler, beyefendiler, iki güzel dost ülkenin güzide güzel insanları. Efendim, bu yıl dördüncüsü düzenlenen Türkiye-Azerbaycan Kardeşlik Ödülleri gecesine hepiniz hoş geldiniz. Yılın en iyi reklam ajansı ödülünde sıra. Daha önce ödül vermek üzere sahneye takdim etmiştik. Şimdi ödülünü almak üzere geliyor.
Ve
LLC Ajans'tan Mehmet Lüleci.
Bu anlamlı ödülü Mehmet Bey'e vermesi için Samyeli Derneği'nin kıymetli başkanı Sayın Bahattin Demir'i de yüksek bir alkışlarla sahneye davet etmek istiyorum.
Alkışlarla. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten anlamlı bir gece. Neden anlamlı bir gece diyorum? Çünkü 20 yıl önce ilk üniversiteye Azerbaycan Bakü Devlet Üniversitesi'nde başladım. Biraz bence Azerbaycan dilinde bilirim.
Ne güzel, ne güzel bize.
<laughs> Çok uzatmayacağım. Teşekkür ediyorum. Buradan en çok teşekkür ettiğim ekip arkadaşlarım LLC Ajans adına bu ödülü alıyorum. Teşekkürler.
Tebrik ediyoruz.
Ve gecemizi devam etdiririk.
Efendim, Seyhanlar Grup AŞ'nin ana sponsorluğundaki ödül törenimiz devam ediyor.